Ulaşması çok kolay, insanlara ulaşması. Bir de e, tanınmışlık da var tabii, o da bir avantaj. Ben onu öyle görüyorum.
Evet.
E, aslında bir sıfır önde başlıyorum gibi hissediyorum ama bu beni e, rehavete sokmamalı. E, çalışacağım. otuz bir Mart akşamına kadar, akşama olmaz artık, geç olur.
Çalmadık kapı bırakmamak gerekiyor.
Bırakmayacağım.
Evet, evet.
Sabahına kadar elimden geleni yapacağım.
En mühim o.
Ama e, bunları da e, cebime koyuyorum. Bunlar benim için önemli. E, elimden geleni yapacağımın size sözünü veriyorum diyeyim.
İnşallah evet faydası olur. Ama mutlaka Mesude der değim, el el değmesi gerek diyor.
Hı hı.
Kolaydır da çok büyük olmaması. Şimdi bir de konaktakini bir düşün. Nereye gideceksin? Yani kaç Karabağ o zaman evet evet tabii.
Bir de Karabağlar ayrılmadan önce Konak birçok Türkiye'deki şehirden daha büyükmüş. Evet. Şehirden.
Doğru.
Karabağlar ayrıldıktan sonra bir tık azalmış.
Sonra tabii büyüktür birçok şehirden.
O kadar büyükmüş yani.
Oysa burada çok insanlar mutlu olur. Yani kapıdan bir selam vermek, bir iki dakika dinlemek, bu ciddiye alınmakta bizim millet çok hoşlanır.
Dokunmak, dinlemek. Gerçekten çok önemli. Hı hı.
Yani seçmen ciddiye, mesela biz eskiden yani adayken vesaire ben il başkanlığı yaptım. En çok kullanılan söz seni hiç görmedim ben. İşte onu dediyse evet, onu söylediyse işin çok zor demektir.
Seçimden seçime geliyorsun vesaire. Zor, zor.
Yani seni hiç görmedim en ağır ceza.
Doğru.
O bakımdan görünmek gerekir.
Yazılı evraklarını dağıtan, da, evlere dağıtanlar var mı?